Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. KAP'a düşen bir haber hakkında sizlere bilgilendirme yapmak istiyorum. Jants hissesi ile alakalı. Şurada zaten ekranda görüldüğü gibi gözetim ve tedbirler yönergesinin 5 ve 6. maddeleri hükümleri gereğince Jants Sanayi Ticaret Anonim Şirketi paylarının piyasada gerçekleşen işlemler nedeniyle 18.01.2021, yani önümüzdeki pazartesi günü itibariyle 1 ay süreyle mevcut açığa satış yasağına ilave olarak kredili işlem yasağı ve brüt takas önleyici tedbirler uygulanacak. Yani hisseyi bugün aldığınız zaman bir sonraki gün satacaksınız. Bu da fiyat hareketlerinin gün içerisinde aşırı derecede yaşanmaması için yapılmış bir önlem. Bunun dışında açığa satış ve kredili işlem de yapılması yasak olacak ama şunu söylemek istiyorum. Bizim yatırımcı için aslında brüt takas uygulaması güzel bir şey. Ama şunu ekleyelim. Yatırımcı genelde bu tarz önlemleri olumsuz algılıyor diye de bildirmekte fayda var. Jants payında tedbirlerin uygulanacağı son tarih ise 17.02.2021 olacaktır. Dediğimiz gibi böyle bir haber düşmüş. Arada böyle KAP haberlerini, önemli KAP haberlerini de paylaşmak güzel oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.